Bu oyunu bırakalı. Turtle'a ne olmuş be abi? Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Kanka.
Enemy.
Çok yanlış yere atladın da sen nasıl bayılmadın be? Yeleğin. Hadi. Ulan var ya. <laughs> Ya zamanlamaya bak. Bir tane daha mermi atsam büyük ihtimal ölecekti ama maalesef onu tutturamadık da altında bir tanesi var kankalar. Çok fazla adam var ya. Sağda solda altımda üstümde.
Enemy.
Silah bulmuşlar.
Enemy down.
Bir de utanmazlar ya. Siz nereye buldun silah? Şu yeleği ben bir alayım. Gelenler gidenler olursa falan sıkıntı çıkarmasın derken gelen var.
Enemy.
Tamam. Bak. <laughs> Ya dostum sen ne akıllanmaz bir şeysin.
Enemy.
Ama gelmiyor. Oha. Ne oldu lan burada?
Enemy down. Enemy.
Gel. Bak. Aman diyeyim, dur dur dur. Çok yakınız. Çok yakınız. Şu mermiyi de değiştireyim de öyle gel bari ya.
Enemy.
Seni de şöyle aşağı alalım da abi, çok basit bir şekilde, çok güzel şekilde bir iki lobiye göndermeyi başardık.
Enemy down.
Orada <laughs> hepsinin canı azmış herhalde. Bir koydum, üçü de bayıldı ya. Çok güzel oldu var ya o. Şimdi hala third'lı adamlar var. O ilk kaçırdığımız adam falan hala yaşıyor. Eğer tek başına değilse onun da bir iki arkadaşları vardır burada. Şimdi gel.
Enemy.
Aslan parçası.
Enemy down.
Yok mu sizin geriniz? Abi bunlar niye teker teker geliyor ve sen niye silahını bırakarak geldin? Benim sesimle mi duymuyorsun ya? Ses kasmak önemli arkadaşlar, unutmayın bunu. Kaçıyor var ya. Aa, geliyor. Seninle
Enemy.
yarım kalmış bir işimiz vardı Varios kardeş.
Enemy down.
Kusura bakmayacaksın benim mekanıma. Benim atladığım yere atlarsan ya orada beni vurmak zorundasın ya da ölümünü kabullenmek. Çok güzel şekilde bunu da almaya başladık. Sanırsam Turtle bitti ama ben yine de şöyle bir göz kulak olacağım buraya. Bak bak bak. Abi araba için çok güzel ya.
Enemy.
Hadi. Lan. Bir mermi atsam ölecek ya. Ya bir mermi atsam ya. Ulan resmen şu hasarlar adamı deli ediyor ya. Şimdi bir de o kaçar. Elimizde bulduğumuz adamla kaçırmamız çok kötü oldu. Yine de bir gidip bakacağım. Kalan sayısına da bakmayın arkadaşlar sakın yani. Niye bakıyorsunuz ya? Ben size bakmayın diyorum. Gidiyorsunuz kalan sayısına bakıyorsunuz ya.
Bu adam gitmiş kaçmış ya. Arabayı buraya koymuş da kendisi acaba hangi evrenlerde geziyor çok merak ettim. Gidelim buradan. Ana benim araba desen niye bu lan? Siyahlı taklı değil miydi oğlum bende? Allah Allah. Neyse olur öyle şeyler. Şimdi bu adam nereye kaçtı onu bulmamız gerekiyor. Hadi be oğlum. Bunda da RPG olmasın be. AWM vallahi AWM çok güzel oldu ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım bir AWM show yapar mıyız ya? Gerçekten bayağıdır kullanmıyorum. Araba gördüm bu arada orada. Bu bot olamaz. Büyük ihtimal gerçek adam. Kaç kişiler bilmiyorum ama. Oha. Tam bir tanesi pencerede. Sanırım dışarıdaki bot da ama tam anlamadım onu. Aynen. Öyle.
Enemy down.
Bot kardeş bak sen.
Enemy.
Ya buraya. Ya nereye gidiyorsun? Nereye? Ya ben de üst kata çıkıyorsun sandım, adam kaçıyormuş. İnşallah var ya nereye kaçtığını buluruz da onu da orada indiririz. Niye kaçıyorsun be kardeşim ya? Bak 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 ezerim. Ezerim. Hayır. Canım.
Enemy.
Benim sen hayırdır?
Enemy down.
Ya la dur dur. Çarpmayacaktık orada. Çarpmayacaktık. Turtle yolcusu kalmasın be aga. Burada güzel başlayan bir işimiz vardı biraz önce ve ben aynı aksiyonu tekrardan burada bekliyorum derken abi 3 tane yelek falan filan buldum. Bayağı bir gelen de var. Ama öncelikle ben lootuma kurulacağım ya. Abi geçen maç ölmeyecektik. Gerçekten çok saçma ölmedik mi ya? Ya duvara çarpmayacaktım orada. Bir çarptım ne bileyim ben bunu takım arkadaşlar orada bir anlık kısa dönüştüm de. <laughs> Kısa düşündüm. Olayın sonradan ne olacağını kestiremedim abi. Onu düşünseydim çok güzel oldu. Artık o da oyunu oynamanız için oluyor. Bak.
Enemy.
Ulan ya. Çık hadi. Lan tam çıkıyordu ya.
Enemy.
Ya var ya tam bıraktım o adam çıkıyordu ama kardeşim artık senin buradan kurtuluşun yok. Ya sen ya ben bu binadan ikimizden birinin cesedi çıkacak. Ve o ben olmayacağım. Şöyle zıplayarak bak. O nasıl zıplamaktı acaba?
Enemy down.
Saçma sapan zıplayışlar yapıyor bazen, çıldırtacak adam ya. Aman lan bot korkuttun.
Enemy down.
Yeminle ya arkalı önlü. Ne haber ha?
Enemy. Enemy down.
Canım benim ne yapıyorsun orada Dinçer? Bu taraftan bir adam gelecekti. Ben ama fazla beklemeyeceğim, oynayacağım çünkü kilim yok derken. Oğlum skobu kapatamıyorum ya.
Ulan. Bak gene kapatamadık. <laughs> Niye böyle oluyor oğlum? Scope'u kapatamıyorum. Bir adam çıksa direkt bizi vuracak değil mi kardeş? Sen ne yapıyorsun burada Dinçer? Etrafta adamlar var. Botlar falan filan. Bir dakika durun abi. Burada bir tane daha adam olması gerekiyor ya. Ya biraz önce sıktın. Ama sonra o karşı tarafa... Lan bot sen mi sıkıyordun yoksa? Ama ben eminim ya. Şu AK'yi ben bir alayım. Aha. Bandaj sarıyor lan. Birader aşağıdan değil üstten geliyorum ya.
Enemy down.
Ya olacak iş mi? Ben biliyordum abi, sıktı çünkü birazcık sıktı, ondan sonra sesi kesildi biraz önce. Meğerse orada beklemişti, cam basıyor ya. Şimdi o tarafa doğru bir gidelim de oraya da görüşelim. Bu arkadaşın derdi neymiş baksana şuna. Bombamız var. Önce bir bombayla giriş yapacağım. Alt mı? Üst herhalde. Al. Sağ taraftaymış ya. Gençler aşağı atlayacak mısınız yoksa ben mi geleyim? Şimdi bir iki kişiler sağlı sollu girerlerse birazcık sıkıntı çıkabilir ama pompalıları yoksa bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Yine de şöyle bekleyeceğim. Yani iş başa kaldı. At şunu şuraya. Gençler geliyorum, hazırlanın. Ya siz ya ben, bu bina ikimizden birine ceset olacak.
Enemy down.
Nerede lan diğeri? Çık oradan birader, bak oraya da oturmuşsun bekliyorsun ama ben senin sesini aldım bile.
Enemy. Enemy down.
Bu arada biraz önce yanlışlıkla ceset dedim herhalde ben. Mezarlık mezarlık arkadaşlar, yani anlayın siz de, arada bilir öyle aksiyonlarla uzun zamandır video çekmediğimiz için böyle unutkanlıklar olabilir. Oh çok kötü vurduk ama çaktırmayın.
Enemy down.
Aha.
Enemy.
Bu sefer affetmem ama Danner R18.
Enemy down.
Hayırdır yani, bot bunlar ama çaktırmayın arkadaşlar. Gerçek oyuncuymuş gibi düşünün. Güzel spread. Öp Robi. Türk mü acaba? Çok az kilimiz var ya. Gerçekten kalan adamlardan bayağı bir adam bulmak lazım.
Enemy down.
Kalk yatan lan.
Enemy. Enemy down.
Birader ne yapıyorsun burada bak. Orada bir Cristiano CR7 eğer Cristiano Ronaldo'ysa gözüme girdi ama değilse bittin sen. Gidelim arkadaşlar artık. Gerçekten yeteri kadar boş yaptık. Yani çok az kilimiz var. Birazcık kill almamız gerekiyor. Bu maç hiç aksiyonla geçmiyor çünkü.
Enemy down.
Neredesin? Aha. Aha aha aha. Lan geç arkaya.
Enemy.
Ulan siz ne şanslı adamsınız. Geçemedim bir türlü arkaya. Oo bir dakika. Aslan parçası. İnşallah son için yoktur. Şöyle bir buna doğru oynayacağım. Yok mu?
Enemy. Enemy down.
Yoksa zaten öldün demektir kardeş. Şimdi şöyle bitirdikten sonra diğer adamların peşine gireceğim. Onlar büyük ihtimal drop'a doğru gitti. Takım arkadaşlarını bırakıp drop'a gidiyormuş. Bunun son ikisi varmış oğlum. Allah'tan çekemedi son ikiyi. Gerçekten boş yere ölecektik, binemedim. Onu satayım. Oo dur dur dur. Sakın bir daha vurma. Sakın bir daha vurma. Elin ayağın bir rahat dursun ya. Şurada bir duracağım. Şu botu ben bir vurayım.
Enemy. Enemy down.
Bu AWM'li adam birazcık sıkıntılı tipe benziyor. Bak bak tipe bak nasıl bakıyor oradan. Buradan çıktığım an bir tane indirecek kafama. Hele bak sen şuna. Piknik atıyor. Arabama var ya bir saniye. Şöyle bir şey yapacağım. Tek bir şansım var. Geçeceğim ya da geçeceğim kardeş. Geçmiş olsun. Maç kazandık arkadaşlar. Ben geliyorum, haberiniz olsun. Tabii inşallah AWM artı son 2 oynamıyorsundur. Ama atlamadı. Şöyle bomba atacağım. Bombayla birini düşürsek çok güzel olur. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? O. Bak bombası onun kendi kendine attı az kalsın.
Enemy down.
Sen de bunu al birader. Bak.
Enemy.
Son ikiden bekliyorsun. Aslan parçası bak ya sen buraya.
Enemy.
Büyümüş de. <laughs> Güzel fake'ti bu arada. Helal olsun.
Enemy down.
Gerçekten güzel fake'ti, görmesem bilemezdim. Tamam, bu maçı 20 kill'le kazandık arkadaşlar ama bir maç daha girebiliriz. Ne diyorsunuz?
Tabii efendim.
Old bus'ine gelen rakiplere basmaya geldik kardeş.
I need a weapon.
İnşallah burada gelen giden olur. Çünkü kaç maçta Tor'la mükemmel şeyler yaşanıyor. Cidden buraya sadece botlar mı atlamış ya? Ha gerçekten.
Enemy.
Ulan ulan. Tamam, bunun takım arkadaşları da var orada.
Enemy.
Bunlar çok ayrı bu. Ne yapıyor lan? Anladım abi. Çık o evin çatısına, ben gelemeyeceğim sanki. Ya dur o kaskı.
Pompalısı var. Oo. Gelmem ben oraya bu arada. Ama öyle hata yaparsan da affetmem Tiger.
Enemy down.
Pompayla gitseydim büyük ihtimal iki tane koyduğu an koşu yoluna gidecektim zaten, öldürürdü. Bu şekilde bunu vurmam güzel oldu kral. Seni bir yumruklayayım mı? Ne diyorsun bu duruma? Bu arada buradan da Özbek izleyicilerime selamlar olsun. Sekmeme kullanmayın ama yeter yani ya. Bıktık ya, bıktık. Bot mu bu, gerçek mi? Gerçek bu arada. Gel buraya.
Enemy.
Yapma onu. <laughs> Adam kaydı ya.
Enemy down.
Bana pompaki yapacaktı ama. Ayağa kaydı, öldü. Bak sen şu işe. Bunlar silah bulamamış ha. İlk maç AWM içimde kaldı. Ben oradan bir AWM alabilir miyim acaba? Lan nereye gitti? AWM vallahi 8x'li AWM, hangisini bıraksam bence Thompson'ı bırakırım arkadaşlar. Yani zaten kullanamıyoruz şu aralar Thompson'ı, unutmuşuz oyunu. Tamam. Bello artı AWM. Mükemmel gider bence bu ikili. Oo dur dur dur. Aslan parçası nasıl? Dur dur. Şansımızı fazla zorlamayalım. Abi o ilkini nasıl kaçırdım? Tam kafasına isabet almıştım oysa ki. Ağacın arkasında bir tanesi var büyük ihtimal. Kanka sana ne yapmışlar orada?
Enemy down.
Köşeye sıkıştırmışlar seni. Gelen giden. Kaçan göçen sana sıkıyor da sen nasıl headshot yemedin oğlum, bir saniye.
Enemy.
Bak kilimi çalacaklar bu arada. Ne? Nasıl izlemedim seni? Hey, bir sakin ol. Şunu da ben bir alayım.
Enemy down.
Gel şimdi bakayım buraya. Selamun aleyküm.
Enemy. Enemy down.
Eşit şartlar. Yapacak bir şey yok dostum benim. Öyle uzaktan lastik yapmaya benzemez bu işler. Güzel fight attık bununla da. Çık. Sağda da var, solda da var. Smoke'luya gideceğim ya. Önce smoke'un içinden bir geçelim de. Dur dur dur. Nereden sıkıyorsun sen bana? Ben seni görmedim lan. Adamın çimeni mi yoktu? Nasıl oldu? Dur, şu evin arkasına doğru geçeceğim. Büyük ihtimal peşimden gelecekler. Durabilirdim ama 3 kişilerde garanti ölürdüm. O yüzden risk atmayacağım ama bir de araba geliyor bu arada. Kral. Nereye gidiyorsun öyle?
Enemy down.
Değil mi? Oha.
Enemy.
Ya orada onu bir tane vurduk en azından. Onu birazcık oyalar ama adamlar tek değil, 3 kişi. Bak nasıl geliyorlar. Şu molotofu versene bana. Alamıyorum bu arada. Şaka mıdır? Al sen şunu, patladın. Çok güzel bir bomba bu arada.
Enemy down.
Şu molotofu artık kullanabilir miyim ya? Ya silahtan dolayı alamadım orada.
Bak. Ya nasıl ya? Abi sadece kafası gözüken adama sıkıyorum, body yiyor ya. Lan. Lan bot muydun? Birader. Ses. Oha nasıl vurdu? Sağlı solu geliyor oğlum bunlar. Bak kan çıktı. Lan. O nasıl ışınlanmak? Ya orada kan çıkmasa her şey farklı olabilirdi ya. Ya.
Tabii efendim.
Arkadaşlar bu de böyle olsun. Bence güzel maçlarda bir tane win aldık ama sonra da öldük falan filan. Orada kan çıkmasa son maçta ölmezdim büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aim'i yavaş yavaş toparlamaya başlıyoruz inşallah. Videoyu beğenmeyi ve ekrandaki video çıkar diğer videoda gitmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.